Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu ikinci videomda arayüzleri ve panelleri anlatacağım, tanıtacağım. İlk olarak proje kısmından başlıyorum. Proje kısmında videoları kontrol ettiğimiz yer, videoları içe aktardığımız alandır. Buradan buralara sürükleyebiliyoruz. Bunu gösterdiğim diye düşün- düşünüyorum. <clears throat> Sürükleyip bıraktığımızda zaten burada gözükecektir. Buraya geçiyorum tekrar. Media Browser, videoları ağırladığımız, videoları içe aktardığımız, başka videolar, yani bilgisayardan video aldığımız kısımdır. Efekt, efekt videoya efekt eklediğimiz kısımdır. Burada hazır efektler var. Kendimiz de efekt ekleyebiliyoruz dışarıdan. History, buradaki buradaki alanda, kurgu yaptığımız alanda, efekt, ses eklediğimiz alanda yaptığımız bütün işlemleri bu alanda görebiliyoruz. Yani yaptığımız işlemleri bize tek tek gösteriyor. Libraries burada hazır efekt alma yeri. Burası bu kadar. Üst tarafa Times'a geçtiğimizde dediğim gibi kurgu yaptığımız alan, efekt ses eklediğimiz alan. Buradaki yaptığımız kurguların çıktısını programda alıyoruz. Yani Times'ta yaptığımız bütün ses, efekt işlemlerin, kurgu alan yaptığımız işlemlerin hepsinin çıktısını programda alıyoruz, görüyoruz. İzlediğimiz alan yani. Burada araç ve gereçlerimiz var. Bütün araç ve gereçleri zaten kullandığımızda tamamen tek tek tanıyacağız. Source'a geçtiğimizde burada efekt kontrole geliyoruz. Efekt kontrolde burada ee, videonun üstünde oynamalar. Böyle açtığımızda sky zoom yapma mesela, zoom yapabiliyoruz. Burada buradaki bütün araç ve gereçleri üçüncü videomda zaten tek tek anlatacağım neyin ne olduğunu. Meta'da buradaki videonun F P S'ini, ondan sonra Açıkçası video bilgilerini öğreniyor, görüyoruz. Burada ses ayarları. Bunları buradan yapabiliyoruz. Eğer ki baktığımızda efekt kontrolü bulamıyoruz, bulamıyorsak efekti ya da history'yi, library'si, medyayı bunları bulamıyorsak, times'ı ya da buranın adı Tools, Tools'u bulamıyorsak Windows'a tıkladığımızda hepsini burada tıklayıp ekranımıza aktarabiliyoruz. Zaten aktarılmış olan olanların hepsinin üstünde tik var zaten. Dediğim gibi buradan tek tek bakıp bulabiliyoruz. Sonra eğer ki ekranımın üzerinde oynama yapmak istiyorum, yani kendi tercihime göre değiştirmek istiyorum diyorsanız buraların üstüne tek tek tıkladığımızda ikili çubuk gördüğümüzde sürükleyip bırakabiliyoruz. Eğer ben tekrar sayfamın ilk haline dönmek istiyorum diyorsanız Windows'a tıkladıktan sonra Workspace'e tıklıyoruz. Geliyoruz. Restore to, Restore Sway Layout var. Buna tıkladığımızda tekrar eski haline geri dönüyor. Ben videoya başlamadan önce bu ekranı silmiştim. O yüzden tekrar geri geldi. Learn'e tıklayıp Close Panel dediğimizde de ekranı silebiliyoruz. Yani istemediğimiz bir yeri silebiliyoruz. Mesela buradaki istediğim bütün alanlar gitti. Ben tekrar Windows'a geliyorum. Efekt kontrol diyorum. Evet, geri geliyor. History'e tıklıyorum. Ondan sonra buna tıklıyorum. Hepsine tıkladığımda tek tek görebiliyorum. Hepsini geri getirdim. Bunları istediğiniz gibi ekleyip çıkarabilirsiniz. Bana gerek yok. Gerek olmadığını düşünüyorum. Fazlalık oluyor, kafamı karıştırıyor gibi düşünüyorsanız dediğim gibi Close Panel'e tıklayıp ekrandan silebiliyoruz. Evet, aslında bizim için gerekli olanların hepsinin sadece bunlar olduğunu düşünüyorum. Bunu siliyorum hemen. Bu. Evet. Bunu da siliyorum. Bunu da siliyorum. Efekti açmamışız mesela. Geliyorum hemen Windows'a. Efekti buluyorum. Evet. Aslında bizim için gerekli olanların bunlar olduğunu düşünüyorum. Burada efektlerimiz, burada efekt kontrol panelimiz. Burada izlediğimiz alan.
Kurgu yaptığımız alan. Aslında gerekli olan hepsi bunların olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra mesela tekrar dediğim gibi sayfanın üstüne oynama yapmak istiyorsak buradan tutup yer değişikliği yapabiliriz. Yani mesela şu an Source, Efekt Kontrol ve program bir iç içe geçti. Yani programa gelip tekrar efekt kontrolüne, sonra Source'e tıklayabilirim. Değiştirmek istiyorum diyorsak tekrar aynısını yapabiliriz. Üste, şu an üste attı mesela. Hemen düzeltiyorum. Evet, düzeltmek için de tekrar şu an benim kafam karıştı. Yani öyle diyorsanız ya da değiştiremedim diyorsanız tekrar Windows'a gelip Workspace yapıp Is to Sway yaptığımızda tekrar ana sayfamız, yani sayfa düzenimize geri geliyoruz. Tabii ki efekt kontrolü falan siliyor ama bunlar zaten hemen bulabileceğimiz bir alanda olduğu için sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Hepsi bu kadar. Sayfa düzeni, sayfanın biçimi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hepsi tek tek yaptığımızı düşünüyorum. Bugünlük bu videom bu kadar.